Altın iğne yani fraksiyonel radyofrekans tedavisi nedir? Altın iğne tedavisi aslında elektrik enerjisini altın kaplama iğnelerle derinin altına ilettiğimiz ve böylelikle termal enerjiye dönüşüp derinin sıkılığını sağladığımız bir tedavi modalitesi. Böylelikle biz cildin aslında sıkılaşmasını ve yapısının iyileşmesini hedefliyoruz. Hangi amaçlarla kullanıyoruz? Cildin rejenerasyonunu sağlamak istediğimiz her durumda, aktif aknede, akne skarlarının tedavisinde, gözeneklerin küçülmesini istediğimizde, sebum sentezini azaltmayı planladığımızda, çatlak tedavilerinde, kırmızı yüz gibi bir hastalığımız varsa kızarıklığın azalmasında bu tedavi yöntemini tercih ediyoruz. Deri tipinden bağımsız olarak bu ne demek? Çok açık tenlilere de kullanılabilir, çok esmerlere de kullanılabilir. Yaz, kış, yıl boyunca uygulanabilen bir tedavi modalitesi. Sadece yüz bölgesi değil, aynı zamanda boyun, dekolte, kol, basen, karın gibi alanlarda da gayet etkili sonuç vermektedir.